Yeni bir video ile yeniden merhaba arkadaşlar. Fotoğrafçılığın temeli ışıktır. Bu sebeple ışık ne kadar iyi ve doğru olursa fotoğrafta o kadar başarılı olur. Günümüzde selfie çılgınlığının alıp başını gittiği bu dönemde daha güzel fotolar çekmek için filtreler kullanıyoruz. Ama doğru ışığı yakalayamazsak bu filtreler de bir işe yaramıyor. Fotoğrafçılık sektörü bundan yola çıkarak halka şeklinde stüdyo ışığı üretmeye başladı. Bu ışık birçok kusuru ortaya çıkarabildiği gibi aynı zamanda doğru açı sayesinde tüm kusurları da kapatabiliyor. Bu yüzden sadece fotoğrafçılıkta değil, farklı ebat ve modellerde üretilerek kuaförlerden berberlere, YouTuber'lardan sosyal medya fenomenlerine kadar pek çok kişi ve sektör tarafından tercih edilerek kozmetik, makyaj, cilt bakımı hatta el ayak bakımında bile kullanılmaya başlandı. Bu videomda sizlere ortalama yüz liradan başlayıp binlerce liralık modeller içinde uygun fiyatıyla yirmi santimlik ışık gücü ayarlanabilir üç modlu yüz yirmi ledli selfie ışığının kutu açılışını ve incelemesini yapacağım. Şimdi kutumuzu açıp incelememize başlayalım. Kutudan çıkanlar alt tabla, uzayabilir kol, telefon tutucu ve ayağı, oynar başlıklı halka tutucumuz ve son olarak led halka ışığımız. Şimdi montaja geçelim.
Gördüğünüz üzere her ne kadar telefon tutucusunun yönünü ters tarafa monte ettiysem de montajı gayet basit. Işığımız her türlü U S B çıkıştan güç alarak çalışabilecek özellikte. Enerji geldiğinde ışık kumanda ünitesindeki mavi ışık yanmakta. İlk olarak çalıştırıp modları deniyoruz. Videomun başında söylediğim gibi sarı, beyaz ve sarı ile beyazın birlikte yandığı üç ışık modu var. Bu modların ışık gücünü yine kumandadan artırıp azaltabiliyoruz. Gündüz oda ışığında çalıştırdığımda ışığın arkasında kalan masanın renklerdeki değişikliğini görebilirsiniz. Böylece bu ışık sayesinde çok farklı çekimler ve ışık oyunları yapabilirsiniz. Halkamızın üstünde telefon tutacağı vidası ve fotoğraf makinalarında olan flash yuvası bulunmakta ki bu çok hoşuma gitti. Küçük bir aparat sayesinde halkamızın üstüne aksiyon kameralardan ekstra ışığa kadar pek çok ürünü monte edebiliriz. Şimdi gece ışıksız bir ortamda ürünümüz ve çekim yaptığımız nesneler nasıl görünüyor ona bakalım. Tamamen karanlık ortamda önce odanın kendi ışıklandırmasıyla çekim yaptım ve sonrasında tüm modları sırayla denediğimde gerçekten çok farklı sonuçlar aldım. Yine küçük yardımcım ile yapmış olduğum denemede ise evin kendi ışıklarıyla çektiğim fotoğrafta dikkat ederseniz yüzde gölgeler var ve fotoğraf bulanık görünüyor. Tavan aydınlatmasını kapatıp sıfır ışıkta led'i açtığımda ise bu gölgeyi arka duvara attığını ve yüzde çok daha güzel bir görüntü aldığımı görebilirsiniz. Hatta fotoğraflara yakından bakalım, daha iyi anlayacaksınız bunu. Aslında aynı anda hem odanın aydınlatması hem de bu ürün sayesinde muhteşem sonuçlar alabilir, duvarın arkasında oluşan gölgeleri de yok edebiliriz. Gerek fiyatı gerek işlevselliği ile amatör kullanıcılar için gerçekten çok başarılı diyebilirim. Sadece fotoğraf çekmek için değil, her yöne istediğiniz açıyla vereceğiniz ışık sayesinde kitap okumaktan tutun da dikiş dikmeye kadar detay görmek istediğiniz pek çok yerde kullanabilirsiniz. Ve videomun sonuna gelmişken hani masallarda sözü edilen bir sihirli değnek var ya, işte benim gibi kırk beşindeki bir adama on beşinde gösteren sihirli değnek de bu sanırım. Şimdi lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlık dolu güzel günler dilerim. Hoşça kalın.